Haberin merkezinden, A T V Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. yirmi Şubat iki bin yirmi iki Pazar günü tüm dünyanın gözü az önce ekranlarınızda çok küçük bir kısmını taşıdığımız Ukrayna geriliminde. İşgaldi, iddiaydı, algıydı, tatbikattı derken dün gece sahadaki sessizlik ciddi anlamda bozuldu. Hem de kan dökerek. Ukraynalı yetkililer Rus yanlılarının saldırısında iki askerin hayatını kaybettiğini, dört askerin de yaralandığını açıkladı. Diplomasi umutlarını azaltan bu gelişme Amerika ve Avrupa'da yine benzer karşılığı buldu. Kararlı ve güçlü yaptırım tehditlerini. Ana haber bin dokuz yüz kırk beşten bu yana Avrupa ve Rusya'nın savaşa en çok yaklaştığı krizin ayrıntılarıyla başlıyor.
Askeri hareketlilik yerini çatışmaya bıraktı. Diplomasi koridoru daraldıkça daraldı. Artık gözler silah seslerinin susmadığı Ukrayna-Rusya sınırında. Şimdiye kadar ufak tefek denebilecek gerginlik artık çok daha yüksek. Çünkü ilk kan aktı. Ukrayna iki askerinin öldüğünü açıkladı. Donbas'tan dört askerin de yaralandığı bilgisi geldi. Çatışmada vurulan iki sağlıkçı da ölümü ensesinde hissetti. Ölümü ensesinde hisseden sadece onlar değil elbette. İçişleri Bakanı Denis Monastirski Donetsk'te sınır ziyareti sırasında ölümden döndü. Havan seslerinin susmadığı bölgede çapraz ateşte kalan kalabalık ekip hayatta kalmak için sığınaklara koştu. Bakan, parlamenterler ve gazeteci ordusu askeri araçlarla ayrıldı çatışma bölgesinden.
Не спровокувати. О.
Ukrayna askerleri de tetikte. Zira çok yakın bir mesafede Soğuk Savaş'tan bu yana yapılan en büyük askeri yığınak var. Belarus ve Rusya'nın dev tatbikatının bugün bitmesi bekleniyordu. Ancak savaş hazırlığı uzatıldı. Kremlin gövde gösterisi yapmıyormuşçasına savaş kelimesini en son kullanmak isteyen ülke Rusya dedi bugün. Ancak bölgede yaşayan halk sözlere değil gördüklerine inanıyor. Ukrayna kapısına düzenlenen saldırı onlardan sadece biri. Ayrılıkçıların saldırıya geçmediği yerlerde de tansiyon yüksek.
Tahliye edilen, yani yaşadığı evi terk etmek zorunda kalanlarsa görece şanslı. Zira Kiev'de genç yaşlı ayrımı kalmadı askeri eğitimlerde. İlk kez silah tutan elleri titrerken ülkeleri işgal edilirse ne yapmaları gerektiğini söylüyor askerler onlara.
Начать войну с русскими? Вы сумасшедшие, что ли?
Savaş ihtimali ise giderek güçleniyor. Üzerinde Z harfi olan tanklar iddiaya göre dost düşman ayrımı için işaretleniyor. Rus bankaları ise yaptırımlar öncesi mümkün olan tüm nakitlerini Rusya'ya getiriyor. Tıpkı Kırım'ın ilhakı öncesinde olduğu gibi.
These are dangerous days for Europe.
I'm afraid to say that the, the plan that we're seeing is for something that could be really the, the biggest war in Europe since nineteen forty-five, in just in terms of sheer scale.
Batılı liderlerse kapılarına dayanan savaş tehdidine karşı yaptırım söylemlerini sürdürüyor.
We will not stop with economic measures.
Щоб дійсно допомогти Україні, не треба постійно говорити про дати ймовірного вторгнення.
Tehdidin tek gerçek muhatabı ise tampon bölge olmak istemiyoruz sözleriyle üyelik çağrısını yineliyor. Şimdi gözler bu gecede ve Biden'ın toplayacağı Ulusal Güvenlik Konseyi'nde.